Gel kızım, gel yoldaşım, gel Çekerek'e geldik, gel. Yoldaş atla. Çekerek'e geldik yoldaşım. Hem de neler çekerek. Hadi bakalım. İsmim Ömer Özer, e, namı değer Seyyah Ömer derler bana. Tüm ülkeyi yürüyerek gezen bir yolcuyum. iki bin yirmi bir yılında yaşanan büyük orman felaketlerinin ardından bir farkındalık projesi olarak seksen bir il seksen bir fidan ormanlar için yürüyorum adıyla tüm ülkeyi yürüyerek kat etmeye ve her gittiğim şehre de bir fidan dikmeye başladım. Şu an aradan üç buçuk yıl geçti ve altmış üçüncü şehir e, Yozgat'ın Çekerek ilçesine ulaştık. Buradan sonra tabii ki bu yolculuğun en başlarında yanıma e, peşime takılan ve yolculuğuma yoldaş olan, adı da Yoldaş, e, bir köpeğim var. Şimdi onu da gösteririz sizlere.
Nereden takıldı yanınıza?
Edirne Keşan'da peşime takılıp benimle birlikte altmış üç şehri yürüyerek kat eden muhteşem bir e, dost. Onunla hikaye daha da çeşitlendi.
Yol boyunca nelerle karşılaştınız? Bunları bir anlatır mısın?
Birçok yabani hayvan veya birçok e, değişik kültürlerle, birçok e, farklı insanlarla tanışarak ve her gittiğim şehirde çok güzel misafirperverlikle ağırlanarak, gittiğim yerlerde okul veya cami bahçelerine simgesel birer fidan dikip e, amacımı böyle insanlara, sloganımı haykırıyorum.
Yozgat'ı nasıl buldunuz?
Yozgat muhteşem. E, Yozgat'ın bir başından bir ucuna kadar geçme fırsatı buldum. Merkezine uğrayamadım ancak Kırşehir'den e, Şefaatli, Sorgun ve şimdi de Çekerek üzerinden Tokat Zile'ye ulaşmaya çalışıyorum. Sağ olsun burada da Çekerek'in e, insanları ve belediyesi beni misafir ettiler. Onlara da buradan teşekkürlerimi bildiriyorum. Yoldaşımla yolculuğumuz devam ediyor. Onun hikayesi ayrı bir güzel.
Buradan sonra yolculuk neresi?
Buradan sonra Tokat Zile olacak. Zile'den de e, Amasya, Göynücek, oradan Çorum ve Kırıkkale, Ankara'ya doğru e, son on sekiz şehrimiz kaldı.
Hepsini gezecek misiniz?
Hepsini bitirdikten sonra seksen bir ile seksen bir fidan dikmiş olacağız. Nasip olursa bunu başarmaya çalışıyoruz.
Buraya da gittiniz.
Evet, Yozgat'a da bir fidan diktik inşallah.
Yol boyunca e, köpek de Beraber yürüyorsunuz.
Yoldaşım e, üç buçuk senedir benimle. Kah yolda e, hamile kalıp yavruları oldu. Onları büyüttük. Kah farklı hikayeler, başka köpeklerin saldırısı, e, sakatlanmaları, araba çarpmaları, birlikte yaban hayvanlarına karşı mücadelemiz. Çok değişik bir hikayemizi de bu hikayeyi de sosyal medyada Seyyah Ömer mahlasıyla paylaşarak e, insanlara sloganımı, amacımı duyurmaya çalışıyorum.